on üç Mayıs iki bin on iki Pazar günü dünyanın en şanslı ve onurlu insanı bendim. Neden mi? Takip edin ve benimle birlikte bir kez de siz yaşayın. bin dokuz yüz seksen yedi yılında annemi kaybettik. Hayatında matem yaşama döneminin dokuz yıllık periyodunun başladığı bir dönemdi bu babam için. bin dokuz yüz doksan altıda tekrar kalbinde güller açtı ve biz çocuklarını çok memnun eden sevgiyi bir değerli bayanda yeniden buldu. Fakat seksen yediden doksan altıya kadar olan süre içerisinde biz çocuklarına daima "Bakın ben ölünce beni annenizin üzerine gömmenizi istiyorum" deyip durmuştu. Bu arzusundan ve düşüncesinden çok sevmesine rağmen yeni annemizle evlendikten sonra da hiç dönmedi. Yeni annemiz de bu durumu müthiş bir olgunluk ve saygıyla karşıladı. dokuz Mayıs iki bin on ikide biz çocuklarına hadi artık benim vaktim geldi dercesine usulca ve yüzünde güzel bir tebessümle uykudayken ayrıldı bu hayattan. Tijen ablamın kollarındaydı o an. Sizlerle gurur duyuyorum canım kızım diyordu o yüzündeki tebessüm sevgili kızına. Babamın naaşı ben Türkiye'ye gelene kadar morgda bekletildi. Ben anca on iki Mayıs Cumartesi gecesi yani ölümünden üç gün sonra Türkiye'ye gelebildim. Ve on üç Mayıs Pazar günü de babamın arzusu yerine getirilmek üzere annemin mezarı açıldı. Annemin kemikleri bir torbaya toplanıp önce babamın naaşı yerleştirildi mezara. Sonra torbadaki annemin kemiklerinin babamın yanına yerleştirme şerefi bana ait oldu. on üç Mayıs sabahına kadar o günün Anneler Günü olduğunun farkında değildim. Annem öldükten yirmi beş yıl sonra bir Anneler Günü'nde anneme dokunma şerefini on üç Mayıs iki bin on ikide yaşadım. Hepimiz için müthiş bir duyguydu o. Sevgili dost ve akrabalarımızın vefalı desteği ömür boyu unutulamayacak duygu ve onuru yaşattı Tülin, Tijen ve Türel kardeşlere. Annem ve babamı kumrular gibi koyun koyuna baş başa bırakıp mezarı kapatıp gözyaşlarımızla suladıktan sonra eve döndük. Ve bakın eve döndükten sonra neler oldu.
Bir tane bir tanesi sonradan geldi.
Evet, genelde ben yazdım.
Baba geliyor geliyor bak.
Bir de bir sürü kuş türü var.
Evet.
Değil de kumru yani.
Kumru kumru.
Hani kumrular gibi derler ya.
Evet evet kumrular gibi.
Değil mi?
Bugün kavuştu ya onlarla.
Onlar da kavuştu, kumrular gibi kavuştular.
Evet.
Hem de çok güzel senaryo yazar. Bak hemen yazdım.
Ya.
Ben biliyorum çünkü çok seviyorlardı birbirlerini.
Aynen öyle. Çok çok hakikaten öyle.
Evet.
Ben onun için dedim ya, çok istedim yani bir araya gelsinler diye.
Annen de memnun olurdu.
Mutlaka mutlaka.
Evet.
Bir de özel anneler gününde tam ondan sonra.
Bir de anneler gününde. Ayrılmıyorlar. Buradan ayrılmıyorlar.
Gidip gidip geliyorlar.
Canım. Evet evet. Bak aynen baktılar.
Yine geldi.
Yine geldi. Bak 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 geliyorlar.
Geliyorlar. Ya.
Ay.
Ekmek falan yok mu verelim?
Yavrum.
Kaçmıyor, gel, gel kuzum gel.
Hayret ha, olaya bak ha.
Gel kuzum gel.
Allah, olaya bak ha.
Evet evet.
Vallahi.
Ayrılmıyorlar. Buradan ayrılmıyorlar. Bak bu çevrede.
Çok ilginç ha, değil mi?
Bir şey koyun gelirler yukarıda zaten.
Gelirler ekmek getiriyordu.
Şey koyalım mı ekmek?
Bak o kadar binada yok. Bir tek burada var.
Bir burada var.
Bak şöyle
Burada bir tek
Daha önce
bak.
geliyor muymuş acaba hiç?
Yok, ilk defa.
Yok, ilk defa.
Vallahi tam bir metre ha abla. Yemeğin suyun yüzüne bakmıyor yalnız.
Evet.
Değil mi? Bizim için geliyor. Yemeğin suyun yüzüne... Ah, öteki de mi geldi?
Geldi. Öbür eşi de geldi. O da geldi.
Allah! Şuna bak.
Evlat yiyeyim içeyim aç ya.
Bak ikisi de vallahi billahi.
Gel.
Ay.
Bak bize geliyor, elimize gelecek. Elini uzatsan gelecek ya, vallahi gelecek. Uzat bakalım.
Gel. Gel.
Uzat bakalım.
Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Bize biraz daha uzat abla, biraz daha uzat.
Çok seviyorum ben seni, çok seviyorum. Gel. Gel.
İkisi de burada. Olaya bak ha. Tam yirmi beş santime kadar yaklaştı.
Dibimize yaklaştı.
Arkanda.
Yoksa bu kadar ya- şey yapmaz bunlar.
Bak.
Evet.
Kumru bu. Yabani kuş. Öteki de arkanda.
Bir de bak o da bir de küçük serçe de geliyor.
Evet, evet.
Baksana.
Arkadaşlarını toplamaya başladılar.
Canım, hadi ye, ye oradan, ye oradan.
Yok.
Canım.
Elini uzat abla, elini uzat.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Gel.
Olaya bak ha.
Sen
Gel
İyi uzan.
uzanmış, uzanmış. Kalsın, dinlensin azıcık.
Belki de öyle sanki dinlemeye geldi.
Hayatında bu kadar yabani bir kuşa yaklaştın mı hiç?
Yok. Ben de hemen şaşırdım.
Bu kadar yabani bir kuşa yaklaştın mı hiç?
Çekeyim, ver ben çekeyim, sen yaklaş.
Diğerleri yavru.
Bak on beş çekiyor.
Çekiyor mu şu anda da?
Evet.
on beş santim yaklaştım abi yabani kuşa.
Canım.
Bir de bunlar çok tedirgin olur, hiç yanaştırmazlar.
Olaya bak ha. Ya on beş bu kadar yaklaştım ya.
Evet.
Enişte, yenge güzel geldi.
Geldi. İki, ikisi de geldi.
Bak bak, bu kadar yaklaştım yenge.
Evet, eve hiç gitmiyorlar.
Kırmızı ışık yanıp sönüyor.
Belli, ondan diyorum işte,
Çekiyor.
Ha, çekiyor.
ondan. Evet.
Yenge elimi uzatıyor bu kadar ha.
Bak öbürü de Güleser'in arkasında.
Vallahi gidip gidip geliyorlar ha.
Evet.
Yabani bir
Bak yemeğin şeyin yüzüne bakmıyorlar.
Birbirlerini de takip ediyorlar ama.
Bizim için geliyorlar.
Evet, evet.
Yani aç olsalar ikisi de dokunmadılar.
Yok yok, açlıktan değil, hiç bakmadılar
Evet.
Bizim için geliyorlar.
bile.
Evet.
Evet.
Allah.
Yiyin biraz hadi. Bak yiyin biraz. Hadi yi biraz.
Hadi, hadi, hadi.
Yi birazcık.
Canım, canım, canım.
Vallahi dinliyor. Ye diyorum yiyor.
Aldı.
<laughs> Çok ilginç ha.
Siz de kepekli ekmek mi verdiniz, rejime soktunuz?
Birden yengem de orada. Diyet yapsınlar.
Yenge ye dedim yemeye başladı. Ola, var mı böyle bir şey?
Bak yiyor vallahi bak.
Acaba dişi mi erkek mi bu, hangisi? Bak.
Hı. Bak.
Vallahi billahi.
Tahmin ettim.
Allah Allah.
Yaklaşıyor.
Hadi sen de ye.
Geldi. Gel, gel kuşum sen. Gel minik kuşum gel.
Ye dedikten sonra yemeye başladı yalnız.
Evet.
Biraz önce.
Biraz koysaydınız sofraya.
Gel kuşum. Gel kuşum gel, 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 gel.
Kumrular geldi.
Kumrularımız geldi.
Tura oturacak mı?
Nerede?
Yok. Hasan söyler misin olayı şimdi kim? Çok güzel. Çok güzel. Saat beş buçuk şu anda. Hasanların evinin kapısından çıktık. Çıkar çıkmaz. İlk duyduğumuz şey neydi Hasan?
Kumru sesi mi?
Evet. <laughs> Var mı böyle bir şey? <laughs> Kamerayı çıkardım.
Çekemedik.
Çok bekliyorum şimdi uçak da kaçsa bekliyorum yani.
Evet. Yaklaşık yarım saattir bizi ağaç etti burada. Öt de gidelim.
Çekiyor şu anda.
Tamam, on yedi Mayıs Perşembe.
Evet. Perşembe günü.
Kapıdan çıktık, kumru uğurladı Türeli.
Evet. iki bin on iki on yedi Mayıs.
iki bin on iki ha.
Evet. Sabahın beş otuzu.
Evet, daha ayılamadık. yirmi dokuz sene sonra kupayı alınca.
<laughs> Doğru, haklısın.